YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün yine tek hamurdan çeşit çeşit kurabiyeler yaptım. İçinde ılık su olan, uzun süre bayatlamayan kıyır kıyır bir tarif. Sizler için çok detaylı videoyu çektim. Ee, ve hamura farklı malzemeler katıp çeşit çeşit kurabiyeler oluşturdum. Öncelikle tereyağını kabımızın içine alalım. Ee, ben tereyağı kullandım. İsterseniz margarin kullanabilirsiniz. Bu arada ölçüleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Sıvı yağ ekledim. Sirke, tozşeker ve ılık su. Çok kaynar olmasın. Ilıktan soğuğa bir çay bardağı da suyu ekleyelim. Unu ekledikten sonra e, tuzunu ekliyorum. Kabartma tozu ve mahlep. Mahlep tuzlu kurabiyelere çok yakışıyor. Ben e, her yaptığım tuzlu kurabiyede mutlaka kullanıyorum. Kokusunu e, çok seviyorum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Elinizde varsa e, koymadan da yapabilirsiniz ama dediğim gibi tuzlu kurabiyelere çok fazla yakışıyor. Bir dolu dolu tatlı kaşığı da mahlep ekledim. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamda hamurumuzu yoğuralım. Şimdi hamurdan parçalar koparıp farklı farklı yapacağım. Tabii ki siz yapmak istediğiniz zaman benim kadar çeşite e, muhtemelen girmezsiniz. En çok beğendiklerinizi yapabilirsiniz. E, hamurdan bir parça kopardım. Elimde tırtıklı kurabiye kesici vardı. Onunla yuvarlak e, yuvarlak yapıp daha sonra bir hilal görüntüsü veriyorum. Hazırladığım şekiller arasında en kolaylarından biri. E, bir tane yumurtamız var. Sarısını ve aklarını ayrı tabaklara koydum. E, bu şekli önce yumurta akına, daha sonra da susama batırıyorum. Bazı şekiller çok kolay, bazıları biraz daha el oyalayıcı. Çeşit çeşit e, her zevke göre şekiller hazırladım. Tekrardan hamurdan bir parça koparttım. Küçük küçük kareler yapacağım. Pastanelerde küçük kurabiyelerin içinde biraz peynir bazen oluyor bazı şekillerde. Onlara benzetip yaptım. İçine çok az akmayan orta yağlı bir beyaz peynir koyup üçgen bir şekilde kapattım. Klasik e, simit şeklinde üçüncü şeklimiz. Yine önce yumurta akına, daha sonra susamlara batırıyorum.
Bir diğer şekil, bir pipet veya bir çubukla hamuru böyle uzun bir şekilde açıp daha sonra etrafına dolayabilirsiniz. Piştikten sonra bunun görüntüsü de gerçekten çok güzel oluyor. Biraz böyle el oyalayıcı tabii ama ben çok fazla miktarda yapmadığım için çok fazla zamanımı almadı. Ama piştikten sonra şekli gerçekten güzel olanlardan. Şimdi yine hamurdan bir parça koparttım. İçine göz kararı biraz mavi haşhaş ekliyorum. E, tuzlu kurabiyelere çok yakışıyor. Hem üzerinde kullanabilirsiniz veya hamuruna katabilirsiniz. Elimizde hamuru açtıktan sonra e, kalın bir şekilde kesip önce yumurta akına buluyorum. Bu benim en favori kurabiyelerimden biri. Bazı pastanelerde e, içi mavi haşhaşlı, üzeri e, ay çekirdekli kurabiyeler satılıyor. E, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ondan da o şekilde yaptım ve klasik bir pastane e, kurabiyesi şekli. Yine hamuru uzun yaptıktan sonra uçlarını orta kısımda birleştiriyorum. Bu arada çok e, video uzun olmasın diye hızlı hızlı geçiyorum. Şu an kaçıncı şekilde olduğumu inanın hatırlamıyorum. Ve yine kolay şekillerden biri uzun hamurları içe doğru katlayıp böyle bir e, S şekli vermek. Tekrardan e, hamurdan büyük bir parça koparttım. Bu arada bayağı bereketli bir hamur. Fazla miktarda çıkıyor. Daha az yapmak isterseniz e, ölçüleri yarı yarıya indirip bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Yine sade bir hamur, e, kalın bir şekilde elimle açtıktan sonra verev bir şekilde kestim. Bu da yine kolay şekillerden biri. Önce yumurta akına, daha sonra susamlara batırdım. Ben susamı kavrulmuş alıyorum bu şekilde ama marketlerde genelde beyaz susam satılıyor. E, kavrulmuş susam bulamazsanız tavada kısık ateşte sürekli karıştırarak e, susamlarınızı kavurabilirsiniz. Bir diğer şekilde sade hamur ve haşhaşlı e, hamuru uzun açıp kendi etrafına döndürdüm. Bu da böyle doğaçlama aklıma gelen şekillerden biriydi. Hamurları fındıktan daha büyük toplar yaptım. Ben ay çekirdeğini tuzlu kurabiyelerde çok sevdiğim için bir iki şekilde kullandım. Önce yumurta akına, daha sonra ay çekirdeğine attım. Her yerini tamamen kaplayacağım.
Ayçekirdeği tuzlu kurabiyelere çok yakışıyor. Biraz önceki haşhaşlıydı. Bunlar e, sade olanlar. Birçok markette e, bu şekilde hazır ayçiçeğini bulabiliyorsunuz. Bu da minik poğaça şeklinde. Hamurları e, biraz açtıktan sonra içine çok erimeyen bir peynir koyup katlıyorum. Daha sonra orta kısmından kesip e, bu şekilde minik poğaçalar yapıyoruz. Tabii bunlar diğer şekillere göre biraz daha uğraştırıcı. Ama fikir olması açısından aklıma ne geliyorsa e, bu tarifte yaptım. Yine kolay şekillerden biri hamurları küçük parmak, e, serçe parmaktan daha küçük olacak şekilde e, elimizle uzatıp önce yumurta akına daha sonra da çekirdeğine buladım. Böyle ortaya tablo gibi çok güzel bir görüntü çıktı. Oldukça fazla çıkan bir tarif dediğim gibi ama bu tarifin en güzel tarafı uzun süre bayatlamaması. Tarifte bir tane yumurta sarısını ayırmıştık. Akını genelde bulamada kullandım. Üzeri boş olan kurabiyeleri de yumurta sarısı, üzerine yumurta sarısı sürüp bu şekilde fırına göndereceğim. Kavanozlarda, saklama kaplarında çok uzun süre saklanacak çok güzel bir tarif. Ee, daha önce de yaptım. Ee, gerçekten tam kıyır kıyır ee, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Kurabiyelerin pişmiş halleri de böyle. Ee, siz en çok hangi şekli beğendiniz yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Son olarak size bu şekilde yakından da göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.